Merhaba arkadaşlar. Hira'nın Oyun Dünyası kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda Hira yok. Tek başıma video çekeceğim. Bugün bu oyunlardan birini oynayacağız. Hangisini oynayacağım peki? Seçin bakalım. Tabii ki de Roblox oynayacağız bugün. Hemen Roblox'umu açtım. <clears throat> Çok heyecanlıyım. Arkadaşım. Bakın Hira da burada. Oynuyor. Dur, Hira'yı bulamadım. Neredesin kız? Ya boş verin. Bugün oynayacağımız oyun buralardan biri değil. Hemen girdim. Herkesin çok bildiği yeni çıkan oyunlardan Kitty Copter. Tom ve Jerry gibi. Bunu oynayacağım ben bugün. Size de bu videoyu çekmek istedim. O zaman başlayalım. Play. Başlayalım. Girdik. Ben ve bir kişi daha var. <clears throat> Evet. Zaten bir map var. Galiba tek başıma olacağım. İki kişi tek olsun. Daha mantıklı. Yani. Galiba üç kişi, bir kişi daha var. Easy. Kolay olsun. Ya da normal. Evet. Değişik, bayağı değişik bir oyun olacak. Oh my god, cheese. İnanamıyorum. Peynir. Yakalandı. Ne oluyor? What? Oh no, hayır. <laughs> Sonunda seni yakaladım. Yardım edin. Yardım edin. Pinky? Oh no. Kitty and no. Kedi gelmiş. Ve yakalamış. Help me. Help me. Oh, Pinky. Diyor ki Pinky bunun içinde. Çok heyecanlı bir oyun gibi görünüyor. Başladık. <laughs> Kapıyı açalım. Kapı kapandı. Kedi burada değil. <clears throat> Açtım. Burası bizim yakalandığımız yer galiba. Bizi yakalayacak burada. Kedi geliyor.
Sakiniz, kedi gitti. Yukarıda kedi galiba. Ben de yukarıya çıkacağım. Kedi yukarıda mı acaba? Bunu bilmiyorum. Bir üste daha çıkacağım. Kapı kilitli mi? Değil. Açtım kapıyı. Bakalım. Bir kapı daha var burada. Burası da neresi? Oo, burada bir kapı var. Hem de kilitli. Aa, benzin. Gel bakalım. Of, çok ağır. Ben küçük bir fare olarak taşıyamam bunu. Ama taşımak zorundayım Pinky için. Bunu nereye koyacağız? Ve kedi nerede? O Kitty uyuyor. Sessiz olalım. Bir de anahtar buldum. Ama bu anahtar çok ağır. Benzin çok ağır olduğu için anahtar da çok ağır gibi geliyor. Hadi bakalım, yavaşladım. Bakalım, burada kimse yok. Bir yukarı çıkıyoruz. Yeşil anahtarı, yeşil kapıyı bulmam lazım. O kapıyı açtı ve mavi anahtar. Buradan bir üstü daha çıkabiliyoruz. Aa, burası neresi acaba? İnanamıyorum. Burada bir yer var. Aşağı atlamak için. Oo, arkadaşım bir tane daha bir şey buldu. Pinky'yi kurtarmamız için. Aşağı atladım. Kedi nerede acaba? Hala gözükmedi. Korkuyorum biraz. Kedi aşağıda. İnanamıyorum. Seni pis kedi. Senden kurtulacağız. Pislik. Benzin yerini alacağım. Alamıyor muyuz? Alamıyoruz. Şans. Kedi geliyor. Hayır, fare geliyormuş. Kedi ne yapıyor? Kedi orada duruyor. Galiba kedi AFK. Yaşasın. Bakalım. Evet, kedi galiba AFK. Yeşil anahtar nerede? Aşağı inmem lazım ama kediden korkuyorum. O yüzden başka bir yerden inmem lazım. Buldum. Buradan inmek daha kolay. İndim. Yeşil kapı. Kedinin yanında olduğum için ses birazcık arttı. Aşağı iniyorum. Bakalım. Kedi galiba bize oyun oynuyor. Bence. Bence AFK değil. O buralarda değişik değişik yerler var. Aa, kedi uyuyormuş ve uyanmış.
Yukarı çıkıyorum. Burası çok değişik bir yer. Kedi hala orada. Aşağı atlamalıyım. Yeşil anahtarı bulamadım hala. Kedi orada mı? Kedi gitmemiş. Kedi gitmiş galiba. Görmedim çünkü. Yeşil anahtar neredesin? Kedi AFK arkadaşlar. <laughs> Gerizekalı. Ne yapabilirsin ki? <clears throat> Kedi bulmam lazım. Ya kedi ne ya? Anahtarı bulmam lazım ama bulamıyorum. Nerede şu lanet anahtar? Aşağı inmem lazım. Pinky'yi bulmalıyım. Pinky aşağı kapıda. Benzini galiba bir yere koyacağım. Deneyelim bakalım. Pinky geliyorum. Benzini de galiba buralardan birinde dolduracağım. Bakalım. Benzin. Hayır. Açılmıyor. Benzin ne işe yarıyor? Hala anlamadım. Kapı bununla da açılmıyor. Benzini buraya mı koyacağız acaba? Hiçbir şey anlamadım. Benzini bıraktım artık. Yeni bir şey almam lazım çünkü. Şuradan yürümeye devam edelim bakalım. Şuradan girdim. Oha, inanamıyorum. Burası da neresi? Bir fare burada bir şeyler yapıyor. Boş ver. Yürüyelim bakalım. <clears throat> Yeşil anahtarı hala bulamadım. İnanmıyorum. <clears throat> Aşağı atlamalıyım. Hoppa. Atladım. Ve burada bir şey var. Kedinin uyuma yeri galiba. Lanet kedi bizi buraya tıkıyordu. Kedi. Kedi. Kedi uyuyor hala. Kedi uyuşmuşlar. Kedi hareket edemiyor. Gerizekalı ya. <laughs> Yeşil kapı nerede acaba ya? Yeşil kapı nerede? İnanamıyorum. Yeşil kapı nerede acaba? Lanet olsun. Bu kapalı. Aa. Yeşil anahtar ve yeşil kapı. Bu ikili nerede olabilir acaba?
Kedi AFK hala. Bir yere daha atacağız ve çok dakika sürdü. Ve biz hala kaçamadık ve Pinky'yi kaçıramadık. Buldum. Arkadaşlar bir yerde bir şey vardı ve ben onu alamamıştım. Onu almalıyım. Yukarıdaydı. Yukarıda bir yerdeydi. Onunla Pinky'yi açabilirim. Pinky. Uf, nerede şu lanet olası şey? Oh my god, hayır. Zamana karşı yarışıyoruz. 2 dakika kaldı. Ve burada çok değişik aletler var. Şu jeneratörler ne işe yarıyor acaba? Bu kedi burada ne yapıyor? Bunu araştırmam lazım. Ama ilk Pinky. Ve neden? Neden Pinky yemedi direkt? Ve neden kaçırdı? Seni lanet olası kedi. Pislik. Senden nefret ediyorum. Yok. Yok yok yok. Ah! Bir yere mi? Bu ne? Bir jeneratör daha. Pinky. Geliyorum. Pinky. Pinky kurtardık arkadaşlar. Pinky. Demir. Kedi geliyor. Skip değil. Oh no. Pi. Oh. Televizyon açıldı. Aa! Pinky. Hayır. Aa. Nereye gidiyoruz? Magic House. Ve oyun bitti arkadaşlar. Oyun bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.